Telli çalıyor. Yoruldunuz mu, kalkın oynayalım. Torosların koludur bizim gavur dağları. Acı mırra içerler Urfa'nın ağaları. Torosların koludur bizim gavur dağları. Acı kahve içerler ağaları beyleri. Pamuklar tarlasında, Tekin'in yaylasında, Adanalı havasında. Le hele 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 Adanalı, gel Adanalım. Çifte telli çalıyor, aman kalkın oynayalım. Hele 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 Anteplim, gel yanıma dili tatlım. Çifte telli çalıyor, aman kalkın oynayalım. Vah! Vay, vay, Yeah! Hele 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 Anteplim, gel yanıma dili tatlım. Çifte telli çalıyor, hele kalkın oynayalım. Hele kalkın oynayalım.
Şimdi bugünkü hediye çekiliş listesini size söylüyorum. Gül kokulu tesbih, kapı süsü, futbol topu, çim adam, seccade, özel oyun tavlası, özel ayetli duvar saati, özel ayetli duvar panosu, görüntülü iPod, D V D player, on sekiz vites Bisan bisiklet, on sekiz vites Pepsi'nin özel bisikleti, yirmi bir vites amortisörlü dağ bisikleti çekilişi. Başlıyoruz. İlkini dört yüz elli bir aldı değil mi? Aldı. Aldı. Bir tane daha gül kokulu tespih çekiyoruz. Evet İdris Bey. üç yüz on üç. üç yüz on üç. Hızlı hızlı yapıyoruz. Evet abi devam et. Hızlandır abi.
iki yüz otuz sekiz.
iki yüz otuz sekiz. Devam et abi, hızlanalım. Elden el abi, kırılmasın.
Görmeden vermeyin beyler.
beş yüz yetmiş üç.
beş yüz yetmiş dört var ya.
Yani.
üç yüz altmış beş.
Şimdi gül kokulu tespitten sonra bir uzun arttırmamız var. Evet, kimde? Salih abi sende mi? Hayır. Salih abininkini ayır Bayram Usta arkaya. O adam aldı elli tane. Elbet bir şeyler daha çıkar.
yüz seksen iki.
yüz seksen iki. Evet orada. Devam et İdris abi. İdris abinin hanıma çıktı. Yengeye çıktı galiba. Nerede? Ver.
yüz dört, yüz dört.
yüz dört. Burada Bayram Usta.
iki yüz yedi.
iki yüz yedi.
Gel ver abi, gel ver.
Evet, Adnan abiye, Adnan Yalçınkaya'ya çıktı.
Al onlara bak Bayram.
üç hane. Başı üç, sonu üç.
üç yüz otuz üç mi yoksa?
Ortası iki. üç yüz yirmi üç. Kime çıktı? Kime? Fethullah abiye mi çıktı? Aa, sana mı çıktı? Aa, bırak ya. Burada abi üç yüz yirmi üç. Göstereyim abi kamerayı. Bu bisikleti de, e, ikinci bisikleti de sen İsmet abinin yanına git, İsmet abinin.
Abi.
İkinci İsmet abiye çektir.
Aşını
Oradan gelirken Mehmet abinin yanında bekle.
Erhan, Erhan, Erhan. Aşını çekmiştim ben ama bak. Doğrusu bu. Vallahi bilmiyorum kim olduğunu. İyi.
Selçuk koşarak İsmet abi en dipte. Adam ta Bursa'dan, ya şimdi Ahmet abiye de çektirmek lazım ama. Ha, beraber çeksinler ya.
yüz on bir çeksin söyle bana.
Beraber çeksinler. Selçuk koş. Evet, Pepsi'nin özel yaptırdığı bir bisikletmiş, biliyor musun? Ha? Bana öyle dediler satarken abi. Ne yapalım? Adamlar satmayı biliyor. Abi geliyor, yolladık. Şu böyle şeylerde biz çekmiyoruz. Hani şike var filan deniliyor. Sağlam eller abi. Abi açma İsmet abi. Abi açma, aç, açtığını kabul yok. Oradan kapalı bir şekilde yolla. Kabul değil o. Kapalı gelsin. Noter huzuru var abi burada, noter var.
Bekliyoruz. Da hadi da. Selçuk kapalı bir şekilde. Emre onu sen al gel kapalı şekilde. Selçuk abi Mehmet abinin yanında beklesin. Selçuk ver onu Emre'ye kapalı. Kapalı getir Emre. Emre kapalı getir. Mehmet abi güzel bir seç. Kapalı şekilde şöyle.
Sondan söylüyorum. yedi sondan. yedi sıfır üç üç yüz yedi
üç yüz altı var herhalde.
üç yüz yedi.
Aa, Çavuş abiye çıktı o da. Çavuş abi sende mi bu da? Kim, Mehmet abi de mi? Mehmet yol göstereni çıktı. Ya Barış size çıkmış bu da. Evet Mehmet abi. Sıra sende abi, son. Şu bisikleti bir kaldıralım. Kırmızı bisikletimizi. Amortisörlü yirmi bir vites daha bisikleti.
Erhan, Erhan onları da ben aldım, onları da aldım.
<laughs> Mehmet abi çekiyor. Mehmet abi her şey serbest. Ama oradan buraya kadar söylenmesin. Söyleme, okuma. Getir bakayım buraya. <laughs> Son. Bir şey kalmadı orada değil mi? Süleyman? Getir bakalım. Ömer abi bisikletin birini aldın ama değil mi? İyi ayarladık ya.
Biraz heyecanlı olsun.
Çocuklar.
Az geri çıkın ya.
Gösterme Erhan, gösterme. Bakma.
Abi iki rakamlı, iki hane.
yetmiş dokuz de.
İki hane.
yirmi yedi.
Başı bir. Yani on.
Beşti, beşti.
On.
Beşti.
Üç. On üç. Kaç olsun? Acaba kimde bakalım? Kaç olsun? On. Bir dakika. On. On. Bilen yok abi şu an.
Kestiler için, kestiler yollarımı. Aman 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 aman, kestiler yollarımı.
Başım gitse boynumdan vazgeçmem bu sevdadan. Eman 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 eman, vazgeçmem bu sevdadan. İki yandan bir koldan kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler yollarımı. Seven ölür yer için, can verir canan için. Seven ölür yer için, can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler yollarımı. Eman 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 eman, kestiler yollarımı. Seni sevdiğim.